Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz genel çekim yasası. Şimdi genel çekim yasasına göre şöyle yapıyoruz. Büyük kütleli cisimler her zaman birbirlerine çekme kuvveti uygularlar ve bunların bu cisimlerin birbirlerine uygulamış olduğu kuvvetlerin büyüklükleri de eşit olacaktır. Bakın size sınavlarda aldatmak, aldatmak amacıyla şunu söyler. İki tane cismin ya da iki tane gezegenin birbirine uygulamış olduğu kuvvetler eşittir der. Bu ifade arkadaşlar yanlıştır. Neden? Çünkü kuvvet vektörel büyüklüktür. Bu kuvvetler eşit olamaz ama bu kuvvetlerin şiddetleri ya da büyüklükleri birbirlerine eşit olacaktır. Biz iki tane gezegen arasında oluşan kütle çekim kuvvetini şöyle yazıyoruz. F eşittir G çarpı M bir çarpı M iki bölü D kare ile hesaplıyoruz arkadaşlar. Bakın burada iki tane e, kütle arasında oluşan ya da gezegen arasında oluşan çekim kuvveti kütlelerin çarpımıyla doğru, aradaki mesafenin karesiyle ters olacaktır. Buradaki M bir ile M iki gezegenlerin kütleleridir. D gezegenlerin merkezleri arasındaki uzaklıktır. Dikkat edin bakın gezegenlerin yüzeyleri arasındaki uzaklık değildir. G evrensel çekim sabitidir. F de iki tane gezegenin ya da kütlenin birbirine uygulamış olduğu çekim kuvveti demektir. Ondan sonra diğer özelliğe geldim. Mesela burada arkadaşlar bir gezegenin yüzeyinde M kütleli bir cisim olsun. Sonuçta bu cisim gezegenin yüzeyinde ise burada bir tane yer çekim kuvveti vardır. Buradaki yer çekim kuvveti dediğimiz ifade iki tane kütle arasında oluşan çekim kuvveti yani G M M bölü R kare eşit olacaktır. Bakın biz burada gelip M'leri sadeleştirecek olursak demek ki bir gezegenin yüzeyindeki çekim ivmesi G M M bölü R kare eşit olacaktır. Diğer özelliğe geldim. Atıyorum M kütleli cisim gezegenin yüzeyinden H kadar uzaktaysa, yani şurası H mesafesi. O zaman buradaki M kütleli cismin bulunduğu şu yörüngenin ivmesini şöyle hesaplıyoruz. G çarpı M bölü R artı H'ın karesi olarak yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiklerimizi çekim ivmesi uzaklık grafiğinde birlikte gösterelim sizlerle. Bakın burada bir gezegenin merkezindeki çekim ivmesi sıfır olacaktır. Merkezden yüzeye doğru gidildikçe ivme düzgün biçimde artarken, düzgün biçimde artarken yüzeyden uzaklaştığı zaman da şöyle azalarak gidecektir. Yani bir gezegenin merkezinde çekim ivmesi sıfır, yüzeyindeki ivmesi en büyük değerini alacaktır şeklinde yorum yapabiliriz arkadaşlar.
Ondan sonra bununla ilgili sorularımıza geliyoruz. Burada mesela diyor ki bana işte bir tane gezegen vermiş, K L M noktaları vermiş. Şekildeki gezegenin L noktasındaki çekim ivmesi G'dir. Buna göre K ve M noktalarındaki ivmesi kaçar G'dir diye soruyor. Mesela ben gezegenin burada kütlesini büyük M olarak gösterecek olursam bu gezegenin L noktasındaki ivmesi G kadarmış. Yani L noktasındaki ivme G, G çarpı M bölü buradaki L'nin merkezi olan uzaklığı iki R olduğu için dört R kare olarak yazılır. Ben burada G çarpı M bölü R kareyi yalnız başına bırakacak olursam bu ifade dört G olacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bizim şu kullanacak olduğumuz formül yüzey ve yüzey dışındaki noktalar için kullanılır. Ama eğer bir nokta gezegenin iç tarafındaysa o nokta için formül kullanılmaz. Mesela atıyorum, neden bu ifadeyi söylüyorum? Şu yüzden. Atıyorum K noktasındaki ivmeyi sorarsa biz burada formül kullanmadan şunu yazacağız. iki R uzaklıktaki ivme G ise o zaman şurada bir R uzaklığının ivmesi G bölü iki olacaktır şeklinde yorum yapacağız. Yani ne yaptık biz burada? Doğru orantıyı kullanmış olduk. Peki M noktasına geldim. M noktası yüzeyin dışında olduğu için bu noktanın ne yapacağız? Formül kullanarak ivmesini hesaplayacağız. Yani burası da G çarpı M bölü şuradaki M'nin merkez olan uzaklığı dört R'dir. Burayı karesini alacak olursam on altı R kare yapar. G bölü M, G M bölü R kare dört G idi. Gelip dört G bölü on altı olarak yazarsam bu noktanın ivmesi G bölü dört olarak hesaplanacaktır. Arkadaşlar diğer soruya geldim. Bakın bu soru özellik sorusu. Eğer size bir gezegenin öz kütlesini ya da yoğunluğunu ve yarıçapını verirse, yüzeyindeki ivmeyi sorarsa gezegenin yüzeyindeki ivme kader formülüyle hesaplanır arkadaşlar. Buradaki K sabittir. D gezegenin öz kütlesidir. R de gezegenin yarıçapıdır. Bana diyor ki bu soruda öz kütleleri iki D ve üç D olan X, Y gezegenlerinin yarıçapları R ve iki R'dir diyor. Yüzeylerindeki ivme oranı kaçtır diye soruyor. Ben şimdi sizle beraber G X'i yazacak olursam K çarpı iki D çarpı R olarak yazarım. Y ivmesini yazacak olursam, yani Y gezegenin yüzeyindeki ivmeyi yazacak olursam K çarpı üç D çarpı iki R olarak bu ifadeyi yazarım. Sonra gelip bunları oranlarsam doğru cevabımız bir bölü üç olarak bulunacaktır. Arkadaşlar geldim diğer soruya. Şekildeki gezegenin yüzeyinde yapılan basit sarkacın periyodu T olmaktadır diyor. Deney yüzeyden R kadar uzaklıkta yapılırsa periyot değeri ne olur diye soruyor. Önce şunu yapalım mı birlikte? Şu yüzeyin ivmesine G diyelim. Peki gezegenin kütlesine ben büyük M olarak yazacak olursam G eşittir G çarpı M bölü R kare olarak biz bu ifadeyi yazarız.
Ondan sonra gezegenin yüzeyindeki ivme, pardon özür diliyorum, periyoduna t diyecek olursam buradaki periyot da iki pi çarpı L bölü G olarak yazılacaktır. Şimdi geldik diğer veriye. Diyor ki bana eğer diyor buradaki, buradaki cisim gezegenin R kadar uzağına götürülüp aynı deney tekrarlanırsa diyor, yeni durumdaki periyot değeri ne olur diye soruyor. Önce ne yaparız? Buradaki ivme hesaplarız. Nasıl hesaplayacağız? Gene formül yazacağız tabii ki. G çarpı M bölü buradaki e, yeni durumdaki cismin merkezi olan uzaklığı iki R'dir. iki R'nin karesini alacak olursam direkt burası dört R kare yapar. E, G bölü R kare zaten G olduğu için burası direkt ne olacaktır? G bölü dört olacaktır. Şimdi arkadaşlar geldik periyoda. Şimdi periyot dediğim ifade benim iki pi L bölü G ya da şöyle söylemiştik derslerde. Yani şöyle söyleriz. Tolga ile hesapladığımızı söyleriz. Burası da iki pi çarpı L bölü G olduğu için L bölü G bölü dört olarak yazacağız. Bunu ters çevirip çarpıp ters çevirip çarparak karekökün dışına alırsak bu ifade direkt ne olacaktır? iki T olarak karşımıza çıkacaktır. Geldik başka bir özelliğe, uydunun dolanma hızına. Bakın mesela burada e, atıyorum M kütle elimizde bir tane uydu olsun. Bu uydu yarıçapı R olan bir yörüngede sabit hız olarak dönüyorsa bunu etkeden kuvvetler şöyledir. Dışarı doğru ilk başta merkez kaç kuvveti olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar unutmayın, buradaki merkez kaç diye bir kuvvet yoktu aslında. Merkezcil kuvvet vardı. Bu dönen cisimleri dengelemek adına kullanmış olduğumuz sanal bir kuvvettir. Ondan sonra bakın buradaki M kütleli uyduyu M kütleli gezegene bağlayan bir kuvvet daha vardır. Bu kuvvetin ismi de çekim kuvvetidir. Burada eğer uydu sabit hız olarak dönme hareketi yapıyorsa demek ki buradaki merkez kaç kuvveti çekim kuvvetine eşit olmak zorunda. Merkez kaç kuvveti M çarpı V kare bölü R'dir. Çekim kuvveti de G çarpı M çarpı M bölü R kare eşittir. Biz burada gelip M'leri sadeleştirirsek buradaki uydunun dolanma hızı G M bölü R ile ne olur? Hesaplanır. Ben şimdi şu bilgiyi kullanarak şunu söyleyebilirim artık. Bir uydunun e, dolanım yaptığı yörüngenin yarıçapı yani R'si gezegenden uzaklaşırsa demek ki buradaki uydunun dolanım hızı ne yapar? Azalır. Ondan sonra diğer özelliğe geldik. Bakın şimdi periyot dediğim ifade var benim. Buradaki periyotta arkadaşlar denklemi şöyle. iki pi çarpı r küp bölü g çarpı m geliyor. Nereden geliyor aslında biliyor musunuz? Şuradaki v gördüğüm yere ben iki pi r bölü t yazıyorum. Sonra kök içerisinde G M bölü R eşitliyorum. Sonra burada her iki tarafı karesini alıyorum. Karesini aldıktan sonra t kareye bağlı olarak bir ifade geliyor. Sonra şu ifade elde etmiş oluyorum.
Bakın burada bilmeniz gereken şey formülden ziyade şu. Bir uydunun dolanım yaptığı yörüngenin uzunluğu artarsa periyot değeri ne yapar? Artar demektir. Arkadaşlar geldim bununla ilgili soruya. Şekildeki X Y uyduların dolanım hızları oranı kaçtır diye soruyor. Neydi formülümüz? V eşittir kök içerisinde G çarpı M bölü R idi. Mesela ben buradaki gezegenin kütlesine büyük M desem V X'i şöyle yazarım. V X eşittir kök içerisinde G çarpı M bölü X uydusunun kütlesine bakmadan O yolun uzaklığını yazıyorum. Kaç R'dir? iki R'dir. Sonra V'ye geldim. Burası da G çarpı M bölü R olarak gösterilir. Sonra gelip bunları oranlayacak olursak sevgili arkadaşlar burası direkt ne olur? bir bölü kök iki olarak hesaplanmış olur. Şimdi yeni alt başlığımız Kepler'in yasaları. Kepler'in yasaları arkadaşlar üç tane. Bunlardan birincisi yörüngeler kanunu. Yörüngeler kanunu da şunu söylüyor Kepler'in, yani yörüngeler kanunu şöyle. Bir gezegen odaklarının bir tanesinde ya da gezegenler odakların birinde güneş olan eliptik yörünge dolanım hareketi yaparlar. Bu bütün gezegenler için bu şekildedir. Alanlar kanunu da şöyle sevgili arkadaşlar. Gezegenler, gezegenler eşit zaman aralıklarında eşit alanlar süpürürler. Yani burada süpürülen alan süreyle doğru orantılı olacaktır. Yani mesela atıyorum delta T bir, yani gezegenin buradan buraya gelme süresi buradan buraya gelme süresine eşitse o zaman burada süpürülen alan S bir, burada süpürülen alan S iki ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Bir de şöyle bir özellik var. Bir gezegen güneşe yaklaştığı zaman dolanma hızı büyür, uzaklaştığı zaman ise küçülecektir. Arkadaşlar bu özelliklere lütfen dikkat ediniz. Bu özelliklerle ilgili deneme sınavlarında olsun, Ö S Y M'nin kendi sorularında olsun çok dikkat ederek sorarlar. Kepler'in üçüncü yasasına geldim. Bu artık son yasası, periyotlar kanunu. Şimdi gezegenler eliptik yörüngede odaklarının birinde oda güneş olacak şekilde dolanım hareketi yaparken burada bütün gezegenler için arkadaşlar unutmayın R küp bölü T kare oranı sabittir. Bütün gezegenler için şu ifade ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Yani daha demin ilk başta uydunun dolanma hızında bahsettiğim gibi bir gezegenin dolanım yaptığı yörüngenin yarıçapı artarsa periyot değeri direkt ne yapar? Artar şeklinde ifade ederiz.